Merhaba gençler, Çubuklu Hoca YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, bugün cümlenin ögelerinden devam ediyoruz.
Evet.
Ama arkadaşım bugün gerginim biraz.
Hayırdır hocam?
Baştan söyleyeyim, ders çok giderli olacak. Sağa sola bulaşacağım bu ders.
Aman hocam dikkatli ol. Çok da gerginlik çıkarmayalım.
Valla dikkat mikkat bilmiyorum.
Mevzu ne hocam? Tam olarak bir açarsanız biz de anlarız.
Ya şimdi ben böyle bazen ben arızalanıyorum böyle kendi kendime. Gider yapıyorum.
Evet.
Bugün şeye e, sinir oldum. Böyle işte internette, sosyal medyada bilgiler var. Ya, ya işte yok cep bilgi, yok hap bilgi, yok ot bilgi, yok işte zangoç videoları falan falan.
Ne gibi bilgiler hocam?
Şimdi neyse, girmeyeyim o konuya. Durum farklı yerlere gidecek. Hemen konuya dönelim o zaman.
Buyurun hocam. Ama internete çok takılmayın. Çok uyduruk sayfalar da var yani.
Olsun. Başlayalım. Başlayalım mı?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Gençler, cümlenin ögelerinden devam ediyoruz. Önceki dersimizde sözde özne, özne mi, sözde özne mi yöntemimizi yapmıştık. Şimdi geldik diğer ögelerimize.
Temel öğelerden bahsetmiştik.
Evet. Bugün diğer ögeleri işleyeceğiz. Hemen başlıyoruz. Şimdi yüklem ve özne temel ögeler demiş miydik?
Evet.
Demiştik. Defalarca demiştik zaten.
Hatta sorularda direkt temel öğe diye de sorabilir demiştik.
Evet, onu da yapacağız soru tipi olarak.
Evet.
Şimdi temel ögeler bu. Hemen diğer ögeleri görelim. Belirtisiz nesne sorusu ne? Ne sorusu belirtisiz nesnenin.
Evet.
Tek soru. Bir şey dikkatini çekti mi?
Kolay. Ne gibi?
Mesela özne, öznede de kim ve ne sorusu var.
Ha, tabii.
İşte biz bu yüzden zaten özneyi, tabii biz bu yüzden özneyi farklı yolla bulduk.
Nasıl ayıracağız? Ha, sen ge- sizin gerildiğiniz mevzular bunlar hocam.
Sebeplerinden biri de o. Tabii. Belirtili nesne sorusu neyi kimi? Dolaylı tümleç. Ya hepsini bana niye okutturuyorsunuz? Ya yazıyor, görüyorsunuz işte.
Yani yazdık hocam oraya.
Yani işte neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden, kime, kime, kimdir falan falan falan. Zarf tümleci, bazıları zarf tamlayıcısı diyor.
Yer tamlayıcısı.
Zarf tamlayıcısı.
Zarf tamlayıcısı.
Evet, şuna diyorum şunu.
Hmm.
Zarf tamlayıcısı. Dolaylı tümlece de şey diyorlar, yer tamlayıcısı.
Hmm.
Ya böyle cins cins isimler buluyor zaman zaman.
Sorularda da çıkıyor mu hocam?
Tabii tabii. İşte ne demiştik? Dolaylı tümleç, diğer ismi yer tamlayıcısı. Neye, neyde, neyden, nerede, nerede falan demiştik. Zarf tümleci sorusu ne zaman, ne kadar, nasıl? Şimdi niçin sorusu ne ile kiminle niçin sorusunu da burada buraya dahil ediyoruz arkadaşlar.
Aslında bunların başka bir adı var.
Şimdi bunlara lisede falan edat tümleci diyorlar da Edat tümleci, dil bilimciler çok anlaşamadılar bu konularda. Şimdi bazıları diyor ki hayır efendim edat tümleci diye bir şey yok. Bunları zarf tümleci sayacağız diyor. Bazı dil bilimciler de diyor ki hayır bunlar zarf tümlecidir diyor. Peki biz ne yapacağız? Bizim için net olan bir şey var. Bunlar zarf tümlecidir arkadaşlar.
Yani Milli Eğitim'in de kabul ettiği budur zaten sınav sisteminde.
Yani, yani.
Evet.
Şimdi burada bir şeye dikkat çekmek istedim. O yüzden fosforlu yazdım.
Evet, bayağı dikkat çekici olmuş.
Evet. Şimdi neye sorusu var ya arkadaşım, neye?
Evet.
Şimdi bu neye sorusu şurada görüyorsun bak.
Aynısı.
Aynısı. Ama bu neye sorusu niçin anlamında kullanılırsa arkadaşım zarf tümleci oluyor. Buna dikkat ediyoruz.
Evet.
Bu bir avlama yöntemidir. Gençler, gençler siz de dikkat. Hemen bakalım bir örnekle bunu bir şey yapalım.
Tabii.
Bakalım.
Açıklayalım.
Duvarı çizdim.
Olsun.
Hemen bakalım. Ders çalışmaya geldi. Geldi yüklem mi? Önce yüklemi buluyoruz tabii ki. Geldi yüklem mi?
Evet.
Neye geldi? Ders çalışmaya. Dolaylı tümleç mi diyeceğiz şimdi bunu? Olmaz.
Niye?
Niye olmaz? Aslında ben neye derken ne demek istiyorum? Niçin demek istemiyor muyum? Niçin geldi? Ders çalışmak için. Doğru mudur?
Doğrudur hocam.
E o zaman bu dolaylı tümleç değil, zarf tümlecidir arkadaşlar. Burada buna dikkat ediyoruz. Ha, şimdi gelelim benim giderli durumlarıma. İşte o zangoç mangoç falan böyle şeyler de konu anlatımlarında şöyle bir şey var. İşte neyi, i, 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 i falan. Tamam. Dolaylı tümleç neye, nereye, nerede, e, d, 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 d falan. Böyle bir şey yok ya. Kim çıkarıyor bunları?
Yani
Bak sinirlendim yine ya.
sakin ol hocam ama neden yok onu anlatalım.
Niye yok? Evet. Niye yok? Ama sinirleniyorum yani. Ben böyle olmaz bu iş.
Olsun hocam, sen yine de sakin.
Yok i, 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 yok e, e, e. Diğer kağıdı alabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi neden yok? Hemen bakalım neden yok. Şimdi cümlenin ögelerinde biz ne yapıyoruz? Nasıl davranıyoruz? Bir, ne olursa, ne sorulursa sorulsun, ne olursa olsun olmaz tabii.
Tabii ki önce yüklemi <laughs> buluyoruz.
<laughs> Ne olursa olsun olur mu? Ne sorulursa sorulsun ilk işim yüklemi bulmak. Kaptan.
Yani takımın kaptanını buluyoruz.
Evet. Yüklemden hemen sonra özneyi bulacağım.
Yani
Ama özneyi lütfen bizim yöntemle buluyoruz arkadaşlar. Sözde özne veya nesne ile karıştırmamak için bizim yöntem garantidir.
evet.
Bir de şöyle bir durum var.
Şimdi bana nesneyi sordu soruda. Ben ne yapacağım? Nesneyi mi bulacağım?
Hayır.
Önce bravo.
Yüklem. Ne olursa olsun.
Ne olursa olsun, ne olursa olsun olmaz ya.
<laughs>
Ne sorulursa sorulsun.
Olsun hocam. Ne olursa olsun biz yine de yüklemi bulalım.
O kadar ileri gidelim mi diyorsun?
Bir gidelim dedim.
Gidelim. Tamam. Ne olursa olsun ya. Ne olursa olsun önce yüklemi buluyoruz. Sonra özneyi buluyoruz. Şimdi biraz önce söylemiştik. İşte yok efendim i olursa belirtili nesne. Vay efendim e e e d d d den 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 falan dolaylı tümleç. Miş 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 de mış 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 şarkı vardı öyle.
Evet.
Nasıldı bunun bir şey?
Var. Onu sonra ben size bilahare açarım hocam.
Söyle söyle söyle. Az bir şey, bir kuple.
Vallahi hiç çocuklara boşuna eziyet etmeyin.
Söyle.
Yok hocam hiç ısrar, ısrar etmeyin.
Utandın.
Utandım.
Utandın. Tamam.
Utandım.
Neyse biz buna karşıyız tabii ki. Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Yok.
Yok diyorsam kanıtlamam lazım hocam. Kanıtlayalım.
Buyurun.
Şimdi duvar saati salondaydı diyor. Al sana i i i i i.
Duvar saati.
He. Çocuklar da yapıyor. İ i i i i i i i i. İnek. Al sana i. Var mı i? Var.
Var.
Belirtili nesne mi? Bakalım.
Bakalım. Buyurun. Kanıtı ortada.
Salondaydı yüklem mi arkadaşım? Hı?
Evet.
Salonda olan ne?
Duvar saati.
Ne çıktı arkadaşım?
Özne.
Hani i i i i i belirtili nesneydi? Ne oldu?
İşte ez, hocam ezber bozan diye boşuna demiyoruz ya.
Ya bitmedi.
Yani.
Al sana D. Yok E D'den yok bilmem dolaylı tümleç falan falan. Bakalım. Kolaylaşacak yüklem mi arkadaşım? Ben bugün düz çizemiyorum ya. Bir yamukluk var. Kolaylaşacak yüklem mi?
Evet.
Tamam. Kolaylaşacak olan ne?
İşler.
Özneyi de buldum mu?
Evet. Temel öğelerimizi bulduk.
Şimdi D ekini aldı mı?
Evet.
D ekini alınca dolaylı tümleç öyle mi?
Sazanlar atlayacak.
He, bu testlerde çeldirici olarak çok kullanılır hocam, biliyor musun? En çok kullanılanlardan biridir.
Tabii tabii.
Hemen bakalım.
Buyurun hocam.
Ne zaman kolaylaşacak?
Ne zaman?
Hocam şu önceki kağıdı alabilir miyim? Bir hatırlatalım arkadaşlara.
Tabii ki. Buyurun.
Ne zaman sorusu hangi ögeydi arkadaşım? Aha da burada. Hangi ögeydi?
Zarf tümleci.
Zarf tümleci. Ne zaman kolaylaşacak? Bu konu bittiğinde. Ne oldu şimdi? Şimdi ne oldu? Hap bilgi, cep bilgi, yok zangoç.
Bütün ezberler bozuldu.
Ne oldu?
Soru da gitti.
Bitirdin. Çocukları bitirdin.
Aynen öyle.
İşte buna kızıyorum hocam.
Haklısın hocam.
Bir başka örnek daha.
Tabii buyurun.
Onunla sekizde buluşacağız.
Yüklemi bulalım.
Buluşacağız yüklem mi?
Yüklem.
Ne zaman buluşacağız arkadaşım?
Özneyi bulmadım hocam.
Biz.
Biz gizli özne. Ne zaman bulacağız, buluşacağız arkadaşım?
Evet. Sekizde.
D ekini aldı mı?
Tabii ki.
Niye dolaylı tümleç değil? A ne zaman buluşacağız?
Çünkü ne zaman sorusu.
Zarf tümleci. He. O zaman yok i, i, i yok e, e, e falan.
Ezberlemiyoruz.
Bunlar gereksiz bilgi.
Her zaman söylediğimiz gibi.
Hocam gereksiz. Gereksiz. Bak gereksiz demiyorum. Bunlar gereksiz bilgi.
Evet, haklısın hocam.
Evet. O zaman biz bunu kısaltalım. Diğer kağıdı alabilir miyim?
Tabii ki.
Gereksiz bilgiler topluluğu demişiz. G B T diyelim ona.
Evet, iyiymiş.
Olur mu?
Güzelmiş.
Evet. G B T ile uğraşmam ben. O emniyet güçlerinin işi.
Evet, onun yerine garanti bir yöntemimiz var.
Evet. Onun yerine garanti bir yöntemimiz var. Arkadaşlar hemen onu söyleyelim tabii.
Her zaman olduğu gibi.
Şimdi zaten yüklemi buluyoruz. Sonra özneyi buluyoruz.
Evet, onu artık
Heh. Şimdi diğer ögelerde ben i, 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 d, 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 d falan uğraşmıyorum.
ezber yapmıyoruz.
Ben yükleme uygun soruyu sorarım hocam. Beni ilgilendirmez. Ben işime bakarım.
Aynen öyle.
Yükleme uygun soruyu sorarım.
Zaten uygun soruyu sorunca da uygun cevabı alıyoruz.
Aynen öyle. Gerisi beni ilgilendirmez. Tabi burada yüklemdeki sözcüğü kullanacağız.
Tabii.
Aman diyelim gençler. Ha, bunun tek istisnası vardır hocam, biliyor musun?
Neymiş hocam o?
O da yer yön zarfları. yedinci sınıfta zaten bu dile getirilir. Yer yön zarfları.
Bu yer yön zarfları hep bir gıcıklık yapıyor zaten.
Evet, yedide de vardı zarflar konusunda aynı mevzu.
Evet.
Şimdi bu olayın uygun soruyu sorarım, gerisi beni ilgilendirmez dedik ya. Bunun tek istisna, istisnası, istisnanı ne ya? İstisnası yer yön zarfları hocam.
Evet.
İçeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri, öte, beri. sekiz tane zaten bunun topu kökü.
Evet.
Şimdi burada ne yapıyoruz? Bu yer yön zarfları ek alırsa yer tamlayıcısı oluyor hocam.
Evet hocam.
Hani nereye sorusuna cevap veriyormuş gibi görünüyor da yer yön zarfı olduğu için bir düşünsene ya. Benim ismim yer yön zarfı. Şimdi bana dolaylı tümleç dersen ağrıma gitmez mi?
Yani, yani ben şimdi sana yani başka bir mesela zangoç desem tövbe değil mi?
Alınırım vallahi. Tövbe. Yani.
Zoruna gider.
Yani.
Olmaz. Evet, buyurun.
Şimdi bunlar da yer yön zarfı olduğu için bunlara zarf tümleci diyeceğiz. Yani yakışık almaz.
Evet.
Hemen bakalım örneğe bu yer yön zarfları ile ilgili. Herkes dışarı çıksın diyor. Çıksın yüklem midir? Yüklem. Şimdi nereye çıksın? Dışarı, dolaylı tümleç gibi görünüyor ama yer yön zarfı olduğu için bakın ek almamış.
Dışarı. Evet.
O zaman buna zarf tümleci diyeceğim. Testlerde çeldirici kullanılır. Vurguyu da değiştirir cümlede vurguyu hocam bu.
Evet. Evet.
Hemen ikinciye bakalım. İki adım geri gidebilir misin?
Hemen bakıyoruz, gidebilir misin? Yüklem.
Kalkıp iki adım geri gidecektim. Öyle bir söylediniz ki.
Gitti. Gitti. Siz görmüyorsunuz gençler, gitti. İki adım geri gitti. Şimdi gidebilir misin yüklem. Sen gizli özne. Geri sözcüğü. Yer yön zarfı mıdır? Evet, eki almamış. O zaman ne diyorum? Zarf tümleci diyorum. Ama şöyle olursa çantanı yukarıya bıraktım. Bıraktım yüklem mi?
Evet. Aslında hocam her şey şeyde bitiyor. Ee, yedinci sınıf konusunda mesela zarfları iyi anlayanlar bu konuda yırtarlar.
O zaman tabii tabii. Ya.
Çünkü orada ne demiştik? İsim çekim eki aldığı an adı üstünde isim çekim eki isme gelir.
Evet. Ya onu da bak.
İsim olur yani.
O inanır mısın? Onu da nasıl anlatıyorlar biliyor musun? Hani zarfın sorusu vardı ya, fiile soruyorduk falan.
Evet.
Ne zaman, ne kadar, nasıl. Nereye sorusunu oraya koyuyor. Ona da nereye sorusu yer yön zarfını bildirir diyor. Al.
Yani şimdi aslında şu cümle herkes dışarı çıksın değil de herkes dışarıya çıksın deseydim.
Aynen öyle. İşte hocam çantanı yukarıya bıraktım. Yukarıya. Ek aldı mı isim çekim ekini?
Aynen öyle.
Aldı. O zaman bu dolaylı tümleç.
Artık zarf değil zaten o. Zarf olmadığı için artık o dolaylı tümleçtir.
Yani yer tamlayıcısı. İçeriye girin dedim. Girin yüklem. İçeriye yer yön zarfı gibi görünüyor ama ek aldığı için, hal eki aldığı için buna D T diyoruz. D T ne ya?
D T ne hocam ya? Ne yaptın?
Yer tamlayıcısı.
D T de bari.
Hocam diğer kağıdı alabilir miyim ya? Dur ki burası çıkmamış. Heh, gördük mü gençler? Tamam. O zaman cümlenin ögelerinde sözcük grupları. Hocam bu bomba, bunu diğer videoya bırakalım.
Bence de hocam burada kalalım.
Evet.
Bu detaylı incelenmesi gereken bir konu.
Bu, bu var ya efsane bir şey. Zaten sonunda bir yöntemimiz olacak. Hocam buradan kesiyorum ben.
Evet.
Var mı söyleyeceğim bir şey?
Teşekkür ederim.
O zaman tekrar söylüyorum. Yok i, yok e, yok e, d, d, n, d, n falan bir şey yok.
Ezberlemiyoruz.
Yok öyle bir şey. Uygun soruyu soruyoruz. Yer yön zarfı hariç. O zaman soruların ezberlenmesi lazım.
Aynen öyle. Yani.
Aa, ilk defa ezber istedim çocuklardan. Ama burada mecburuz gençler. Görüşürüz. Burayı hızlı geçiyorum.
Seviyoruz sizi.
Hadi bay bay.